Değerli seyirciler, bugün çok mutluyum. Çünkü uzunca bir zamandan beri gözlem yaptığım, araştırdığım, peşine düştüğüm çok ilginç bir konunun dosyasını aralayacağım. Çukurova'daki peygamber soylu aileler. Kimdir bunlar? Geçmişleri neydi, neler yaşandı ve bugün bu düşünceyi savunan ailelerin durumu nasıldır? O konuları konuşacağız. Çukurova'da yüzyıllardan beri yaşayan, bir şekilde tarihe iz bırakan, hatıra bırakan önemli aileler var, önemli olaylar var. Bugünkü programa Mahmut Şevket Aksoy ve saygıdeğer eğitimci Üzeyir AKSOY katılacaklar. Onlar kendi geçmişlerini Çukurova'daki peygamber soylu ailelerle ilgili bilgileri verecekler. Tarihi belgeler bize yol gösterecek. Bahsettiğim bu olay Çukurova tarihindeki çok önemli tarihin gizli bir sayfasını aralamak anlamına geliyor. İslam peygamberi Hazreti Muhammed ölümünden yaklaşık 15 asır geçti. 21. yüzyılda bütün dünyanın dikkatini çektiği, onun düşünceleri, verdiği mesajlar hala şu an dünyanın her yerinde konuşuluyor. Onu seven insanlar ondan aldıkları ışık ve bilgiyle, feyizle onun yolunda gidiyorlar. İslam peygamberi, Kur'an-ı Kerim ve Yüce Allah'ın tüm insanlara sunduğu o ilahi düşünceler, görüşler, onu savunan, onu yaşatan insanlar. Ancak bir olay var ki İslam tarihinde kırılmanın, gözyaşının, kavganın ve ayrılığın sebebi oldu. O olayda Peygamberimizin torunu Hüseyin şehit edildi. Bir film sunuyoruz az sonra. Peygamberimizin torunu Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi olayını şöyle bir hatırlayalım ve o olay üzerine Peygamberimizin torunundan gelen ve yüzyıllarca nesilden nesile intikal eden bir geleneği, tarihin bir gerçeğini, peygamber soylu insanların durumunu ve yine Çukurova'da peygamber soylu insanların torunlarını ve bugün mensuplarını sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Evet, Hüseyin'in şehit olduğu filmi hep beraber izliyoruz.
Çukurova'da peygamber soylu aileler veya diğer ismiyle seyyid ailelerle ilgili yaptığımız araştırmalarda bilgi veren, belge veren, yardımcı olan iki saygıdeğer insan, hemşerim şu an yanımda. Evet, Mahmut Şevket Aksoy hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Sayın hocam, kamuoyu sizi tanımış olsun. Evet, göreviniz neydi? Şu an ne iş yapıyorsunuz?
Mahmut Şevket Aksoy, uzun yıllar Milli Eğitim'de çalıştım idareci olarak.
Evet.
En son Harran Üniversitesi'nden emekli oldum.
Ve tabii şu anda bulunduğunuz coğrafyanın tarihine, kültürüne ilginiz var değil mi hocam?
Evet.
Yazın yaylaya gidiyorsunuz, kışın Adana'dasınız.
Yaz yayla, kışın Adana'dayız. Evet.
Hocam yayla neresi?
Feke.
Feke'nin neresi hocam?
Akoluk köyü Feke'nin.
Hocam Akola bir isim veriliyor mu yani?
Tapan.
Tapan, Tapan.
Tapan. Tapan.
Evet, orada buluyorsunuz.
Tapan yöresi.
Çok yakın bir zamanda tarihçi Cezmi Yurtsever'e bir şecere belgesi verdiniz hocam. Uzun tarihi bir belge.
Evet.
O belgeyi size nereden geldi?
Şimdi o belge 1892 yılında Adana'da Navul Eşref tarafından bütün ileri gelen saadatlar huzurunda bizim dedelere verilmiş. 1892 yılında o da Mevlid Kandili'ne isabeten bir gecede verilmiş. Ve o günden beri o belgeyi biz saklıyoruz.
Saklıyorsunuz.
Saklıyoruz. Evet, tercümesini yaptık.
Hocam sanırım çantanızda veya torbanızda o belge var değil mi? Dur hocam, bunu birazdan göstereceğiz.
Evet. Evet.
O belge var değil mi hocam?
Var, evet, mevcut.
Evet.
Muhafazasıyla beraber.
Hocam o belgeyi ben gördüm. Uzun bir belge.
Evet, çok uzun, evet.
Şimdi tarihin gizli dosyalarında çok önemli bir belgeyi birazdan sizlere sunacağız. Peygamberimizin torunu Hüseyin'den gelen nesilden nesile yüzyılların hatırası bir tarihi belge kamuoyuna buradan sunmuş olacak. Ve tabii bu açıdan bir başka saygıdeğer insan Üzeyir AKSOY Hocam merhaba.
Merhabalar efendim.
Evet Üzeyir Hocam, bu Çukurova'da peygamber soylu ailelerle ilgili siz çok hassas bir konuda çok duyarlıydınız ve 2012 yılı Aralık ayında bir görüşmemizde bana bu konuyu araştırmayı teklif ettiniz hocam. Neden teklif ettiniz?
Hocam öncelikle sizin, ben şu an Osmaniye Bahçe'de görev yapıyorum. Sizin bahçeyle ilgili, bahçede yaşayan bir aileyle ilgili kitabınızda Seyit ailelerle ilgili bir bahis görmüştüm. Dedim anca bunu araştırsa araştırsa Cezmi Hocam araştırır. Özellikle biz de dedelerimizden duyuyorduk. İşte elimizde mevcut olan şeceremiz vardı. Bununla ilgili daha geniş ayrıntılı bilgiye ulaşmayı arzu ediyorduk. İstanbul'da olabileceğini düşünüyorduk. Ben orada görünce özellikle sizi de telefondan aramıştım. Telefondan o zaman bilgi aldım. Siz de bahçede karşılaşınca da dedim bu fırsatı değerlendirelim. Çok da güzel bir çalışma oldu.
Evet değerli izleyiciler, birazdan tabii biz daha geniş ayrıntıya gireceğiz. Üzeyir Aksoy hocamın özellikle hasreten isteği olan elindeki tarihi belgenin, ki belgenin aslı Arapça ama çevirisi vardı. Onun üzerine bir tarih araştırması yapılması isteği de vardı. Hocamızın tabii bu isteği benim için de bir görev oldu. Ama o belgeyi daha önce Sayın Mahmut Şevket Aksoy bana yıllar önce yine bir Farsaklar Festivali'nde bir yol kıyısında göstermişti. Diyordu ki Cezmi Hoca bak elimizde bizim bir belgemiz var. Bunun da tarihini araştırmak gerekir. Sayın Hocam o tarihi belgeyi şu an kamuoyunun huzurunda hocam onu çıkarın. Evet. Çukurova tarihi açısından çok önemli bir belgeyi. Hocam bir de bunun kılıfı vardı galiba.
Kılıfı da var, evet.
Evet, kılıfı.
Bu muhafazası, kılıf, evet.
Silindir bir, hocam değil mi?
Evet.
Boruya benziyor bir kılıf.
Evet, bir kılıf.
Bunun içine konan bir belge değil mi hocam?
Evet, bunun içinde, evet.
Açın hocam belgeyi. Şöyle açıyor. Evet, uzun uzun belge.
Evet.
Evet. Gidiyor değil mi?
Evet.
Güzel.
Evet.
Bu tarihi belgenin şöyle ben hemen alıyorum şimdi. Bu tarafında arkadaşlar kamera tam gelirse herkes bunu daha yakından görmüş olsun. Mahmut Hocam belgenin üzerinde burada bir kahverengi yanık yerleri var. Nedir bu?
Bu şimdi şöyle, bu muhafaza kılıfında rutubetten dolayı biraz paslanmış. Ondan dolayı bu şekilde paslanmış. Fakat güneşe tutulduğu zaman yazılar okunuyor.
Okunuyor yazılar.
Okunuyor yazılar, evet.
Üçgen şekli çizimler var, Arapça yazılar var.
Evet, çizimler var. Evet.
Hocam burada da galiba Allah'ın sıfatıyla ilgili değil mi?
Allah'ın isimleri var. 99 ismi var. Esma-ül Hüsna var burada.
Tamam, sonra
Sonra hadisler var.
hadisler var.
Hadisler var. Daha sonra Peygamber Kur'an ayeti de var.
Kur'an ayeti de var değil mi hocam? Var.
Evet, ayetler var. Şura suresinin 23. ayeti zaten onunla ilgili.
Mesela burada şey var değil mi? Yine yazılar var hocam.
Burada da Peygamber Efendimizin 2-3 tane ismi var. Esma-ün Nebi'yi.
Kaç ismi var?
200 tane. 200 tane.
200 peygamberin ismi var.
Evet, 200 tane isim var burada.
Peygamberin isimleri var.
Evet.
Şöyle hemen ekranı getirelim.
Evet.
Aşağı doğru iniyoruz. Evet hocam.
Bu belge şimdi ta İslam devletlerinde Asr-ı Saadet'ten Osmanlı Devleti'nin sonuna kadar, 1892 yılına kadar bütün İslam devletlerinden toplanarak gelen şeyler bu arşiv niteliğinde.